Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ben Hasan Uzun. Bu hafta sizlerle gündemi değerlendireceğiz inşallah. Gündeme farklı bir bakış getirmeye çalışacağız. Malum gündemimizde Musab bin Umeyr var, Hazreti Musab var. Bir siyasetçinin bununla ilgili bir tweet atması üzerine herkes bununla ilgili tweet atmaya, paylaşım yapmaya başladı. Ben meseleye şöyle bakmak istiyorum. Hazreti Musab hayatımızın neresinde bir tweet atmakla sahip çıkmış oluyor muyuz? E, tabiri caizse hepimiz Musab'ız demekle Musab bin Umeyr gibi olabiliyor muyuz? Bunu düşünmek gerekiyor. Alo Salim abi. He abi he he. Aynen abi. Musab bin Umeyr hakkında hakaret etmişler ya, ben de dayanamadım dedim. Tabii ki elimizden geleni yapacağız biz de Hazreti Musab'a sahip çıkacağız dedim. Tweet attım abi. Evet, evet abi hepimiz Musab'ız dedim ya. Hakaret edenler bilmem ne olsun dedim yani. Hepsine salladım süpürdüm abi. Evet, evet abi. Yani evet. Ha. Yani sadece tweet atmakla olmaz diyorsun yani. Anladım. Ne yapmamız lazım abi? Başka ne, ne gerekiyorsa yapalım yani. He, onun gibi olmamız gerekiyor diyorsun. Evet. Abi ama şimdi ben yani yıl olmuş iki bin yirmi, nasıl onun gibi olabilirim yani ben? O kim, biz kim yani, aramızda dağlar kadar fark var abi. O sahabe peygamberi görmüş. Yani biz şimdi internet çağındayız, tablet çağındayız. Yani her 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 türlü pislik etrafımızda, yani ben nasıl onun gibi olabilirim? Olamam abi ben yani, ancak ben tweet atabilirim yani, işte millete sallıyoruz yani. Evet. He, anladım abi. He, o diyorsun herkese çok yumuşak davranırdı. Eleştirirken bile böyle yumuşak eleştirirdi. Hakaret etmezdi diyorsun yani. He. Anladım, anladım abi. Yani o zaman biz bu tweetleri sileceğiz mi? Ne yapacağız yani? Evet. Yok silmeye, silelim, silelim. Evet, evet abi. Tamam, tamam abi silelim. Güzel bir tweet yazalım. Böyle yumuşak bir şeyler yazalım o zaman. E, tamam, tamam abi. Eyvallah, görüşürüz. Hazreti Musab Aleyhisselam'ın hayatına baktığımız zaman Musab Aleyhisselam Medine'ye gönderilen ilk öğretmen, yani İslam'ı ilk anlatan ve hayatına baktığımızda bu anlatışı çok hoş bir şekilde yapıyor. Üslubunu çok güzel seçiyor. Karşıdaki muhatabı incitmeden, üzmeden. Mesela yanına sinirle birisi geliyor ve diyor ki sen ne yapıyorsun burada, neden bu yeni dini anlatıyorsun tabiri caizse. O da diyor ki yanıma bir otur, bir dinle, hoşuna gitmezse yine kabul etmezsin ama bir dinle yeter ki diye karşıdaki insanlara, yani kendisine sinirle çıkışan insanlara bile bu şekilde davranarak kalpleri fethediyor. Biz Musab olabilmek istiyorsak bunu yapmamız lazım. Ama biz sadece genelde işin edebiyatında kalıyoruz. Hazreti Musab'ın hayatını merak ediyor muyuz, etmiyor muyuz?
Bu ayrı bir şey. Bir de ne zaman aklımıza geliyor Musab bin Umeyr ya da diğer sahabeler? Ancak böyle bir durum ortaya çıktığında meydana geliyor. Musab Aleyhisselam'a hakaret içeren bir tweetten dolayı biz şu an sahip çıkmaya çalışıyoruz. Ama o tweet'i de paylaşıyoruz aynı zamanda. Hani reklamın iyisi kötüsü olmaz diye bir tabir vardır. Genel olarak doğru. Biz o kötünün reklamını yapıyoruz. O kişinin reklamını yapıyoruz. Onu paylaşan kişinin. Şimdi bakıyorum ben mesela Twitter'da takipçi sayısı artıyor yavaş yavaş. Meraktan da olsa insanlar takip ediyorlar. Buna bir örnek, çarpıcı bir örnek vereyim. Yabancı bir ülkede bir spor dalının ödül töreninde sporcular yan yana dizilmişler beş altı tane. Onlara madalya takıyor bir adam ve yanında da bir kadın bunu tepside madalyaları getiriyor yanında. Tabii kadın bayağı açık giyinmiş ve bu adamın birine madalya vereceği zaman o adam gözlerini kapatıyor kadına bakmamak için. Ve helal olsun işte ne kadar güzel bir şey bu falan diye paylaşılıyor. Oysa paylaşılırken o kadının o kıyafeti de gözler önüne seriliyor aslında. Yani orada güzel bir davranışı öveceğiz derken aslında biz çok yanlış bir davranış yapıyoruz. Yani kötünün reklamını yapıyoruz aynı zamanda. O noktada bazı şeylerde isim vermeden çok gerekmedikçe yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Mesela Musab Aleyhisselam ya da sahabe, diğer sahabelerden düşünelim. Musab Aleyhisselam burada bir semboldür. Sahabeleri örnek almak kendimizde ve çocuklarımızda aklımıza geliyor mu? Çocuklarımıza sahabe isimleri vererek bu işe başlamak tabii ki bu işin ilk adımıdır. Bir, bir şeyidir sadece. Ama böyle bir düşüncemiz var mı? Çocuğumuz daha doğmadan ona Musab ahlakı vermek ya da diğer sahabelerin, hanım sahabelerin ahlakını vermek eğer kız çocuğumuz varsa, öğrencilerimiz varsa, etrafımızdaki insanlara, tabii ki başta kendimize. Böyle bir ahlakı düşünüyor muyuz? Yoksa sadece gündeme geldiği zaman mı düşünüyoruz? Bu çok önemli. Diğer bir gündem askıda ekmek meselesi var bugünlerde. Yani bizim bir geleneğimizdir aslında askıda ekmek, çok güzel bir geleneğimizdir. Ben işin böyle politik tarafına çok girmeyeceğim ama bu işin bayağı bir esprisi yapıldı. İşte askıda askı uygulaması diye, işte askıda beyin uygulaması gibi mesela. Bu askıda beyin uygulaması
Beyin bedava. Beyin bedava. Bedava ya.
ben aslında destekliyorum. Yalnız şu beyin dediğimiz şey sadece organdan ibaret değildir. Fiziksel bir organdan ibaret değildir.
Sana beyin alacağım. A böyle kıvrımlı.
Bir hakaret olarak değil. Yani şuurumuzun gelişmesi adına önemsiyorum. Eğer kendimizde bazı bilgileri yeterli buluyorsak, belli bir seviyede buluyorsak, onu askıda beyin uygulamasıyla bu konuda eksikleri olan insanlara ulaştırabilmek adına ben bu şekilde bakmaya çalışıyorum. Ve kendimizde eğer bir eksiklik görüyorsak, ki hiçbir insanın şuuru tam değildir. Yani mükemmele eremez hiçbir zaman. Bunu tamamlamak için de askıda şuur, askıda beyin uygulamasından faydalanmak gerektiğini düşünüyorum. Tabii bunu daha somut bir şekilde getirecek olursak, Özellikle İslami konularda bilmediğimiz meseleleri bilenlere danışmak, merak etmek, Kur'an ve sünneti sormak, askıda beyin uygulamasından faydalanmak ya da bildiklerimizi başka insanlarla paylaşabilmek. Mesele bu. Çünkü Allah ve Resulü bunu emrediyor, bunu söylüyor. Yani illaki bir imam olmamıza, vaiz olmamıza, müftü olmamıza gerek yok bunu yapmamız için. Cenab-ı Allah böyle bir yol gösteriyor. Bunu yapmamız gerekiyor. O yüzden askıda beyin uygulamasında ben önemsiyorum. Bu arada ikinci el araba fiyatları nereye gidiyor? Her zaman
Efendi.
Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artist mi? Ne artist?
gündemimizde artık son zamanlarda. Artık araç bir yatırım aracı oldu. Yani böyle değişik bir cümle oldu. Araç dediğimiz otomobil. Yani dünyalık olarak insanlar yatırım yapmak istiyorlar. Altına, dövize, otomobile vesaire. Bunlar çok normal şeyler. İnsanlar ellerindeki şeyin değerini korumasını, hatta değerinin yükselmesini istiyorlar. Biz de buradan hareketle arabalara da bakalım ama bizi ahirette taşıyacak araçlara da bakalım. Cennette derecemizin artmasına yönelik yatırımlar da yapalım bu dünyada ki o zaman dünyada uğraştığımızın bir anlamı olsun. Yoksa sadece araba fiyatlarıyla ilgilen, döviz fiyatlarıyla ilgilen, altın fiyatlarıyla ilgilen, gündemle ilgilen. Sadece bunlara baktığın zaman dünyalık bir adam olursun. Ama ekonomiyle ilgilen, günlük işini takip et, ticaretini yap ama ahirette de ne olacağını, uhrevi ticaretini de bu dünyada unutma diyoruz. Araba fiyatları üzerinden de böyle bir mesaj vermiş olalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamünaleyküm.